Göster.
Tamam.
3 2 1 yüzümüzü gösteriyoruz diyeceğim.
Ben kapattım şu an.
Ekran nasıl kapatılıyor? Ha, oradan söyle, oradan.
Tamam.
Tamam, oldu oldu. Hadi biri gelecek. Arkamdaki şey güzel. Arkamdaki şey güzel mi? Emre bak, arka planıma ne koyacağım? Biri gelmedi. Konuşsana.
Daha şu an hiç kimse gelmedi.
Evet. Seni bu. O seni bulur ya şarkısı çalıyor burada.
Şu an hiç kimse gelmedi ki, gelecek ama birazdan.
Biri gelsin, götümü atacağım.
<laughs>
Şaka. Oo. Böylekten götüme geldi. Abime ver bakayım.
Yusuf seni çağırıyor.
İki kişi geldi, iki kişi geldi, iki kişi geldi.
Evet, iki kişi geldi.
İki iki. Bakın ne yapacağım arka planıma. Aa, beğendi. Arka planıma bir şey yapacağım, durun.
Bir bok bir şey yok anasını.
19 kişi katıldı. Yeni gelenler like atsın bu arada.
19.
Selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. 19 kişi geldi lan.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, <laughs> bayağı geldi.
Bir de düşünsene, Orkun Işıtmak gelip bize 100 bin lira atıyor. 10 bin lira atıyor. Çok güzel olmaz mı?
Olur.
Orkun Işıtmak 5 bin lira atıyor, 10 bin lira atıyor. 5 bin liraya benim, 5 bin lira senin.
Selam bu arada yeni gelen.
Ana bayağı kişi çıktı. Bayağı kişi çıktı.
Evet, 7 kişi kaldı. 19 kişi kaldı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ben onun kuzeniyim ve abone kazandırmak için hep onun YouTube kanalında videolarına yardım ediyorum. Emre abi. Artık sen artık videolarını bana atarsın.
Efendim.
Video çektiğinde ben onları editlerim.
Tamam.
Tamam mı?
Editle sen ben.
Editlerim onu.
Tamam.
Şimdi bakın zoom yapacağım. Bakalım çok mu?
Bir kişi bir şey yazdı ama.
Bayağı kişi bir şey yazdı. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm bu arada.
Tabii. Siz kimden oluşuyorsunuz?
Tutku ne diyor?
Bana Muharrem Ertaş söyleyin. Muharrem Ertaş söyleyin. Neyi söyleyeceğiz? He tamam. Ben Ali Açıkgöz. Bu da yanımdaki de kuzenim Emre Açıkgöz. Ben Ali Açıkgöz, o Emre Açıkgöz. Kuzeniyim ben. Tutku. Bekle bak bir şey yapacağım dur.
Muharrem Ertaş'ı bilmiyoruz ki biz. Orada öyle söylüyor.
Arka planımıza bizi koydum.
Arka plan şeyi.
Arka planımıza bizi koydum. Bizi koydum arka plana. Arka planda biz varız. Ne var? Var var. Arkadaşlar bunu nasıl yaptım diyorsanız şu kenarda gösterirler. Arka plan. Lan bir kişi kaldı. Like 3, izlenen 1, 31. Like atan 3. Emre abi şarjım 3 oldu he. Şöyle bunu kapatayım. Öyle. 7 kişi. Hellelele. Arka planımıza bizi koyuyoruz.
Aa, bir şey gönderdi. İp 31 yazıyor. Bu ne? FNAF 4 oynayalım. Oynayın. Biz oynayamayız. Evlerimize gidelim, evlerde oynarız. Tamam mı Emre abi? Emre abi. Emre abi. Ses açsana konuşmayı.
Efendim.
Emre abi sen eve gidince tam ekran yapıp canlı yayın açabiliyor musun?
Açılıyor.
Tamam, sen onu açarsın, ben de yanda Roblox oynarım.
Beni tanıdın mı?
Yiğit.
Ne yazdı?
Emine. Emmiyim seni iki velet diyor. Kötü. Yiğit World of the siktir git. O kötü boklu diyor. Kötü gollü ha. Ben sana kötü boklu dedim.
Bir şey yazamamış.
Ya benim mahallede 1000 golüm var. 1000 1000. Ben Arda Güler'i görmüştüm. Onun da Türk millisi forması var. Orijinal. Ondan aldım. Şöyle orijinal.
Merhaba yeni gelenler için Barola gelmiş.
Orijinal aldım. Aha. Bekle bakayım neler. Ben kötü gol.
En etkin takipçiler 9 kişi var orada.
Ben sana kötü ha kötü bok ha maline tipi bak. Emre abi.
Efendim.
Küfürlü konuşanları veya kötü söz kullananları banla, tamam mı? Canlı yayından at.
Tamam.
Ama tipim merhaba hatırladım.
Bir daha kötü şeyler yazmayın.
Ne benim? Ay.
Kötü şeyler yazanlar için söylüyorum.
Size selam verdi. Tamam, selam aleykümselam. Selam abi, aleykümselam. Üçlü oyunculuğu. Aynen 1000 golüm var. Var lan. Benim de 100 bin. Siktir git.
Selam bu arada üçlü oyuncular.
Bir selam. Selamun aleyküm. Arkadaşlar 30 izlenme olalım. Buradan aa diye bağıracağım. Bakın göstereyim de bağıracağım yeri. Aa diye bağıracağım, 30 izlenme olalım.
Selam.
30 izlenme olursak buradan A diye bağırıyorum. Tamam. Ah lelele. Ah, Emre abi. Şarjım bitiyor.
Efendim.
1. 1. Canlı yayın burada bitebilir.
O zaman şarja tak. Bitiyor.
Açılsın.
4 kişi kaldı. Bak bayağı kişi.
Ah oradan çıktı burada.
Taktım. Taktım.
Saydım lan hoca anca sen ne kadar sıçtığını sen <laughs> Ali sana
Gelsene canlı yayına. Ve buranın üstüne açacağım. Ablam. Ablam burada. Çekiyorum. 300'em abone olup like atmayı unutmayın.
Bak beni çek.
Kes. Manisi kes. Saydım mı lan?
Kaç kişi izliyor?
2 2. 3 like.
Lan kavga ediyorlar. Bu.
He? Bilir işte, git ya, bak çekerim seni.
Hayır.
Çık lan o zaman. Bak çıkarsın he. Çıktım bile, ekranı döndürdüm. Merhaba, merhaba.
Merhaba.
30 izlenme olayım. Balkondan ah diye bağıracağım. Emre abi, sen balkona geçme.
Efendim.
İstiyorsan balkona geç.
Balkona geçeyim ben. Burada yapayım. Bak.
Şarj bir de şarj oluyor.
Hala yazıyor.
Saydım sen.
Saydım mı? Saydım mı lan sen anca ne kadar?
Emre abi.
Bir şey yazdı da çocuk.
Emre abi. Emre abi.
Efendim.
Yiğit World of Toy'u banla. Yiğit World of Toy'u. Küfür ediyor. Kötü söz söylüyor. Onu banla tamam.
Yiğit bir daha söyleme.
Banla banla.
Saydım mı lan sen anca ne kadar sıçtığını sayarsın dedi.
Banla diyorum banla. At diyorum canlı yayından. He? Yiğit. Ay.